En önden de ben gitmeliyim kesinlikle. Evet, görüldük. Sen bana vuramazsın la. Oo! Adam öldü. Helal olsun. Bak ölmeyi de kabullendi. Yani son pikselden Thresh'imiz helal olsun. Işından falan sıçra atasım geldi yani bu hareket karşısında. Bir Mösyö'nün kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bu aralar bu girişi, eski girişi özlediğim için böyle giriyorum ve memnunum açıkçası. Bugün görmüş olduğunuz üzere LoL'de Wukong'la karşınızdayım. Çünkü yorumlar da çok isteniyordu. Ben de çok özlemiştim. Bayağıdır videosunu çekmiyorum Wukong'un. Ki Kara Hasat'la Wukong bayağı güçlü oluyor. Ben dedim ki bir çekelim. Yani bu haftada bir Wukong görsün izleyiciler. Hazır yorumlarda da izlenirken. Şimdi elimden geldiğince agresif oynayıp böyle bir an önce öne geçmeye çalışacağım. Karşıda Lee Sin, Yasuo, yani karşısı bayağı O P ve Leona solo. Biz bayağı şaşırdık oyuna girerken. Solo, artçı şoklu Leona. Kanser olabilir. Neyse. Umarım güzel bir oyun olur. Böyle bol tekli ama aynı zamanda hani Wukong'un hakkını vererek bir oyun gerçekleştirebiliriz. Bu arada videonun arasında artık bölmek istemediğim için başta söyleyeceğim. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa bir beğeni ve yorum bırakmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda kanala abone değilseniz de bekleriz. Bir gelin. Hemen bir bota gidelim. Umarım orada wardları yoktur ki yokmuş. Oo, buradan bir şeyler çıkartılabilir. Bizimkiler trade'e girdi bile. O ben gelene kadar Draven ölecek. Ben de yetişebilirim gerçi Draven'a. Güzel flash'mış. Bay bay. Bizim Lucian'dan daha güzel bir flash geldi. Hani minimap nasıl takip edilmez? Sen de öldün oğlum. Bay bay oğlum. Yani orada bizim Lucian flash atmasaydı her şey o kadar worth'tü ki. Ama tabii yine ikide iki aldık yani. Benim takıldığım şey yani konuşamadım. Thresh. Güzel Thresh. <laughs> Bir combo denedik galiba ama olmadı. Draven'a hiç bunlara bulaşmayalım. Direkt Draven'a. Onun flash'ı yok çünkü. Buradayım oğlum. Çok güzel. Pyke için hiç zorlamayacağım. Çünkü buradan yapmam gereken başka şeyler var şu anda. Lee Sin en son yukarıdaydı. Benim kırmızımı yüksek ihtimalle aldı. Ben, benim de onun kırmızımı almam lazım şu anda. Lee Sin şu an şurada bu gagaları alıyor. Ben hemen bunları da alacağım. Buraya da Q ile gelmeye çalışacak çünkü. Evet, Lee Sin geliyor. Bunu yapma. Thresh, bunu yapma. Orada öleceksin. Ya da bizim Lucian ölecek. Anlamadım. Birisi ölecek orada. Go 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 go. Yetişmeye çalışıyorum. Bu öldü. Bunu da kaldırdım. Ya öf be. Kuleden o son hit. O son hiti yemeyecektim. Bu oyunu direkt kurtaracak olan şey bu arada. Yani direkt bu ayakkabıyı alacağız. Çünkü karşı full A D. Bunu aldıktan sonra vuruşlar azalacak. Sonra klasik e, Wukong build'ini çıktıktan sonra üzerine bir tanklık item'ı G G. Oyun bitti. Burada benim bayağı canım gidecek de bunu çekmemiz lazım. Şuraya doğru bir çekersek bu da Q'suyla giremeyecekse nasıl olsa. Oradan ward'unu atlasa bile yine bir şey yapamayacak. Thresh zaten tutuyor orayı. Çok güzel. Şimdi fight'e devam edebiliriz. Ultim var. Tıklayamıyorum.
Tamam. Pyke buralarda. Draven buralarda mı ama? Yok, Draven aşağıda. Hadi atla oğlum Lee Sin bana. Pyke orada bir şeyler denedi. Yani gidemedim çünkü Yasuo ve Lee Sin burada işte. Bir ulti kombosunda patates olmayalım. Tamam, ben dönüyorum. Draven çok açık. Draven'ı kesebiliriz aslında. Draven büyük ihtimalle şuradan falan kaçmayı deneyebilir derken denemedi. Bay bay oğlum. Şunu da zıplatayım. Hadi Lee Sin. Çok güzel be. Hayattaki şansımı izlediniz. Video buraya kadardı. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Şimdi Lee Sin redine gelecek. Lee Sin'i aslında orada karşılayabiliriz ama ultim yok. Onun ultisi var mı tam emin de değilim. Zaten Lee Sin'de hani o ulti hasarını sürekli veremiyorum onun da ultisi varsa. Beni zıplattığı için. Yasuo burada. Yasuo aşağıya geliyor. Merak ettiğim Lee Sin buralarda mı? Yasuo çok sıkıntı değil şu anda da Lee Sin birazcık sıkıntı. Şunu hemen alabilirsem. Tamam, aldım. Çok güzel. Bu sefer öldün oğlum. Hayır hayır, kaçmak yok, kaçmak. Biliyordum. Buna da kule altı yaparız ha. Ama ben yine gaza gelmeyeceğim. Ben Yasuo'ya gidiyorum. Sinir oldum. Ultim var, flash'ım var, her şeyim var. Burayı wardlamadıysa o adamı öldürürüz. Wardladım mı wardlamadı mı bilmiyorum. Ben şöyle bir gittim ona doğru. Şöyle bir zıplayıp ulti attım. Şöyle de beynine bir kere daha. Bu kadar basit. Thresh'imiz yine flash'ıyla gözleri doldurdu. Hmm. Aşağı tek başına dolaşan bir Draven var. Thresh'imiz Draven'i çekti. Thresh'imiz bu arada bu oyun hani ne kadar biraz önce kör etse de şov yapıyor galiba. Oğlum yanarak öleceksin. Öl. üç. üç, iki, bir diye sayıp çok cool bir hareket yapacaktım ama olmadı. Geliyorum. Ben de onların arkasındayım. Sakin olun çocuklar. Ee, her an satabilirim çünkü dört kişiler. Evet. Satış. Satış vakti. Galiba Kata ölmeyecek ama çok iyimser de olabilirim şu anda. Ultim olsa Kata'yı kurtarırım. Ama ultim yok. Yani Kata bana atlarsa sadece kurtulacak bu durumda. Tamam. Leona'yı dodge'lamak lazım. İnşallah ultisi yoktur. Ben mi ölüyorum şu anda? Yok. Kata ölüyormuş yine. Lee Sin biraz önce benim kopyama ulti attı galiba. Hadi ya. Ya bir ulti, bir ultim olsa, bir tanecik ultim olsa belki Leona'yı da keserdim ben orada. Çek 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 çek, bak T P geliyor. Okey, ultim var, ultim var. Bir şeyler yapılabilir. Şöyle yapsak. W tuşum bozuldu, W. Ha. Sen bir öl. Çok güzel.
Şöyle yapacağım. Bir dakika, bir dakika. Bir görüş, bir görüş. Çok ayrıldılar. Hıncımı almam gerekiyordu. Hıncımı aldım. Pişman değilim yaptıklarımdan. Aklım hala yapamadıklarımda. Bizim Swain'le Thresh aşağıda da. Oraya Pyke da geliyor. Zaten Draven yok oldu şu an. Burada falan Pyke da var. Ben yoğumu basar onu yakalarım ama Word mü zannetmiyorum. Aslında yakalasaymışım Word'müş, biliyor musunuz? Şimdi burada birileri daha var. O birileri şurada bekliyor. Hepsini kaldırdım. Şşş, sakin sakin, öyle bir gidiş yok da. Yani Lee Sin'in oraya gireceği çok belliydi. Pyke'ın da şurada dolaşmasından hani Thresh'e atlayacağı belliydi. Ultiyi düzgün zamanladığınızda zaten Wukong direkt T F'yi silebiliyor. Kendi başına T F'yi taşıyabiliyor. Biraz önce de onu yaptık. Güzel oldu. Bak gösterebildik. S A miraderim S A. Hayırlı olsun kulen. Beni yalnız öyle durduramazsın. Öldürmesek mi be? Maga be. Ne yapıyor? <laughs> Dans ediyor. Acaba ulti atıp kaçmayı deneyecek mi? Tamam, bu kadar yeter. Ben üçlü alsam mı ki ya? Bir şey diyeceğim var ya. Neden almayayım ki? Yani alıyorum çünkü neden? Çünkü yapabiliyorum. Kaça ihtiyacım? üç yüz golda ihtiyacım var. Hemen üç yüz golü tamamlıyoruz. Sonra üçlümüz de bitiyor. Ondan sonra bir Draktharr öf. Burada mevzular çıkacak. Burada belli yani bir şeylerin olacağı. Yoğumum da var. Hemen W basıp girebilirim aslında. Lee Sin. Genç çocuk kanı kaynıyor ya Lee Sin'in. Şöyle. Selamun aleyküm diyerek girdik yalnız. Yasuo. Şerefsiz. Yine son şakasını yaptı, bizim Thresh'i götürdü ya. Ben de üçte üç aldım ha çaktırmadan ve sur verdiler. Ya birazcık savaşın ya. LoL'e birazcık savaş ruhu lazım, anladınız mı? Ne bu sur sur? on beş, dört, sekiz ve yüz on yedi milyonla hem oyunun en fazla skoru hem de en fazla parasına sahibiz. Üçlü kuvveti ve Draktharr'ı çıksaydım var ya çok güzel olacaktı. Ama siz mantığı anladınız zaten. Böyle hasar tanklamaktır başka şeyler de yoktu. Bu kadar öne geçtiğimiz için bu arada ben bu full A D build'ini tercih ettim. Eğer Wukong oynayanlar varsa hani normal benim build'im, oynadığım normal build şu şekilde gidiyor. A D orman item, sonra Youmu'yu alıyorum, sonra duruma göre ben tank çıkmaya başlıyorum. A D olarak hani böyle off tank item olarak ekleyebileceğim tek şey bunların üstüne koruyucu melek. Yani onun dışında çok fazla tanklığa yönelmiyorum çünkü Wukong hani adamların arasına atladığınızda ultinizle birazcık orada hayatta kalmanız lazım. O yüzden ben full A D'yi tercih etmiyorum ama bu kadar öne geçtiğimiz için bu seferlik böyle olsun istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ormanda görmek istediğiniz herhangi bir hero var ise mutlaka yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Go.